Sevgili hocam, muhakkak Allah sebepsiz bir şey yapmaz. O nedenle size Hz. İsa Mesih için bir sorum olacak. Sorum şu. Allah neden Hz. İsa Mesih'i babasız yarattı? Çok teşekkür ederim. Selamun Aleyküm. Efendim ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Özkan Hasan Londra'dan yazmış. Allah harika olsun, insanlar şaşırsın, hoşuna gitsin, <laughs> mucize olsun diye Hz. İsa da olağanüstü şeyler yaratmıştır. Yani bir tek o değil ki. Bak, babasız yaratıyor bir. Babasız yaratıyor. İki, ölüyü dirilttiriyor. <laughs> Üç, bu dünyadayken başka bir boyut alıyor. Görünmez hale geliyor. 2000 yıl sonra geri gönderiyor. Yani bunlar hepsi zaten harika.
Evet maşallah.
Hz. İsa'da harika çok fazladır. Mucize çok fazladır. Her peygamberde mucize yoktur. Yani o kadar mucize yoktur. Hz. İsa da çok fazladır. Allah öyle yapmış maşallah. Mesela hiç görülmemiş bir şey daha önce. 33 yaşına kadar yaşıyor. Tebliğ yapıyor. Aa, bakıyorsun odanın içinde yok. Allah katına almış. Mesela ölü mezarda mesela Lamar diyor. Kum biiznillah, Allah'ın izniyle kalk diyor adam. O şaşkın kalkıyor adam. Ne oldu bana diyor. Ölü diriliyor, normal ölü. Mesela 3 günlük ölü. Ölmüş normal. Yani mezara koymuşlar adamı. Diriliyor adam. Yani kalbi falan tamamen durmuş yani. Bildiğim klasik ölü. Kalk dedi mi kalkıyor Allah'ın izniyle. Allah Hay ismine tecelli ediyor Hz. İsa Mesih'te. Güzellik olsun, hoşumuza gitsin, heyecan versin. Yoksa Hz. İsa mesela bak bir kardeşimiz buradan şuradan çıkıyor merdivenden. Gidiyor.
Evet.
<laughs> Aynı metot yani, aynı. Yok, göremiyoruz. Bir de bakıyoruz biraz sonra geri geliyor. Aynı metot. Aynı şey. Allah bize gösterdiğinde gelmiş oluyor. Göstermediğinde de gitmiş oluyor. O kadar. Mesela bu ölü diyor Allah. Ölü olduğuna inanıyoruz. Bir bakıyoruz bu diri diyor Allah. Diri olduğuna inanıyoruz. Göstermekle ilgili. Mesela herkes uykudayken ölür. Sabah oluyor, diriliyor. Adam bir gün öleceğim diyor lan. Her gün ölüyorsun sen. <laughs> Haberi yok.
İnşallah.
Her gün ölür. Ölmek için yatar. Yatağa yattığında ölüm döşeğine yatar her insan. Var yani ölüm döşeğine yattı derler artık. Can çekişiyor. Ölüm döşeği derler. Hastanelerde, komaya girer. Ölmenin Tam anlamıyla tahakkuk ettiği yerdir. Uyku. Uyuyan insan ruhu alınıyor. Komaya giriyor yani. Sabah komadan çıkıyor. Ağır komadan çıkıyor yani. Yeniden Allah ruh veriyor. Ayağa kalkıyor. Kiminin de ruhunu geri iade etmiyor Allah. Mesela sabah bakıyorsun kalmış yatakta. İnşallah. Seyyidina İsa Mesih herkesin seveceği bir peygamberdir. Bütün Hristiyanlar çok sever. Bütün Müslümanlar çok sever. Onun için Allah ahir zamanda onu görevlendirmiş. Özel yaratılmış. Herkesin seveceği bir peygamberi gönderiyor Allah. Mehdi'ye yardımcı olarak, Mehdi'ye vezir olarak. Nur abileri, abilerin ileri gelenleri toplanmışlar. Evet demişler. İsa Mesih 2000'li yıllarda geldi demişler.
Maşallah.
Canım hocalarım, elini öptüğüm hocalarım, <laughs> muhterem hocalarım. Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de her yerde yazıyor. Bediüzzaman'da diyor. Müslümanların liderinin arkasında namaz kılacak. Yani bu ne demek? Kim bu? Dünyayı idare eden Müslümanlar bir lideri olacak. Onun arkasında namaz kılacak. Bu şahsın adı isteseniz de istemeseniz de Mehdi. Ya ulul azm bir peygamber bir insanı kendisine imam tayin ediyorsa bu ne demektir bu ya? Bak ulul azm bir peygamber, büyük bir peygamber. Diyor ki ben senin vezirinim, sen de benim imamımsın diyor. E buyurun emrinizdeyim diyor. Bu kim bu? E abiler diyor ki tamam birisi gelecek diyor, bir lider gelecek diyor. İşte o gelecek liderin adı Mehdi işte.
İnşallah.
Maşallah.